Merhaba arkadaşlar. Dışarıda çok güzel yağmur yağıyor ve evimizde bıraktığım yerden devam ediyorum astrolojiyi arkadaşlar. Daha doğrusu bırakmadım aslında. Sadece 2 günlüğüne birazcık mola vermiştim. Çünkü hava çok güzeldi. Biraz morali düzeltmek için değişiklik olsun diye dışarıya çıkmıştım. Arkadaşlarımla görüşmüştüm. Şimdi de evimdeyim. Evde olmak çok güzel. Yağmur çok güzel. Kış çok güzel. Ben çünkü kış çocuğuyum arkadaşlar. Kova stelyumlu birisi olarak kışı seviyorum. Tabii ki şimdi yukarıda Ay Oğlak Burcu'nda. Ay Oğlak Burcu'nda olmasından kaynaklı bizlerin daha disiplinli, kararlı, azimli, hedeflerimize ulaşma konusunda daha pratik, hırslı olabileceğimiz bir süreçteyiz. 2,5 gün böyle devam edecek. Tabii Ay Oğlak'ta olduğu zaman daha kendine güvenilir bir alanda olmak ister ve sorumluluk duygusu çok fazladır Oğlakların. Ve Oğlaklar tabii aynı zamanda ciddi insanlardır. Fazla espriden hoşlanmazlar. Biraz böyle dandan insanlardır <laughs> diyebilirim yani. <laughs> Hay Allah. Ondan yani espriden hoşlanmıyor işte oğlaklar. Ne yapsın? Onlar da böyle. Öyle kabul edeceğiz onları. Yapacak bir şey yok. Hepsini bağrımıza basacağız arkadaşlar. Ondan sonra tabii bu ay Oğlak'ta olduğu zaman ruh halimiz daha kapanık, daha içe dönük olabiliyoruz. Bu 2,5 gün arkadaşlar. Yani sabredeceğiz. Ondan sonra ay Oğlak'tan geçecek Kova'ya. Ondan sonra çılgınlık, nerede şey böyle gezme tozma, teknolojik bilgiler. Ondan sonra onlarla şey yapacağız, ilgilenmeye devam edeceğiz. Bu süreçte böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.